Şöyle oteli göstereyim. Otelin girişi. Ee, şöyle anlatayım. Otel güzel ama e, bütün önemli yerlerden çok uzak. Öyle bakmadan tuttuydum havuzunu görüp. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru yürüyelim. En azından odaya kadar yolu görmüş olursunuz. Sonra, gerçi oda dağınık. <laughs> Videoyu kapatırım. Sonra videoyu geri odaya topladıktan sonra yarın çıkış yaparken falan bir video patlatırım olmazsa. En azından girişi görmüş olursunuz. Bu ee, şöyle anlatayım. Günlüğü altmış dolara geliyor aşağı yukarı, yanlış hatırlamıyorsam. Ya e, belirli bir siteden yap dedim ama biliyorsunuz sitelerde de hep der yok normal fiyat iki yüz ama biz sana indirdik yetmiş dolara falan. <laughs> Gezenler bilir. Öyle bir durum var. O yüzden tam olarak fiyatını ne bilmiyorum ama bana günlüğü elli beş altmış dolara falan geldi galiba. on sekizinci kata çıkacağız. Hatta yedinci kata da uğrayalım. Havuzu da göstereyim size. Direkt bir videoda patlatalım hepsini ya. Şöyle bakınca yüzme havuzu, lobi, araba park yeri ve bu kadar kat. Şöyle çıkalım hemen hızlı hızlı havuzunu da gö- göstermiş oluruz. Bak millet hala yüzüyor şu anda. Görüntüsü de çok güzel havuzun. Şuradan bir tane hemen e, şey alayım, bir görüntü alayım. Yedinci kat yüksek gelmiyor. Ama bu bina öbür binaların aşağı yukarı birçoğu yedinci kattan yedi kattan düşük olduğunu hatırlayınca yukarı çıkınca hatırlıyorsun, öyle anlatayım. Şimdi gördünüz yirmi beşe yakın kat var. Sonra insan diyor lan yedinci kattaymış, niye en yukarıda falan değil diye. O fikire kapıldım ben de başta. Ama tabii gördükten sonra aşağı yukarı durumu anladım. En üstünde olanlar da var. Bazı oteller var. En üstünde oluyor böyle havuzu. Bu denk geldi. Öyle nasip oldu. Hani fiyatla e, karşılaştırdığım bir şey var her zaman benim otel tutarken. Fiyat, temizlik ve e, mekan tam yakın merkez mi diye. Bunda mekana fazla dikkat etmemişim belli. En yakın yer hepsi on beş yirmi dakika en azından taksiyle. Ama otelin kendisi çok temiz, çok güzel. Şimdi on sekizinci kata çıkalım. Bizim kendi odamıza. Hatta o da o kadar da kirli değil galiba ya. Hemen içeriği de güzelce bir çekeriz, gösteririz.
Galiba düğün salonları da var. Direkt reklamını da yapıyorlar bak. Bu kadar kat olduktan sonra bak ikinci katı kullanılmıyor. Büyük ihtimalle düğün salonu orada o zaman. O, o, o otelin her yerinde air conditioning var ama bu lobinin şurada tam odalara girip çıkarken yok. Odamıza geldik. Şöyle göstereyim. İkinci kartı veriyorlar sürekli içinde kalsın diye. Hani her geldiğinizde en azından e, air conditioning çalışır halde geliyorsunuz geri. Bed, toilet, shower üçlüsü. Bayağı geniş. Hatta e, bundan birazcık daha küçük bir oda vermeleri lazımdı bana. O odalar doluymuş. Bana birazcık daha büyüğünü verdiler. Üç kişilik oda verdiler. Halbuki iki kişilik. Galiba iki kişilik alınca da ama şey değişmiyor. Hani odanın büyüklüğü galiba değişmiyor. Camlar da kirli. O da şey ya, yağmur bastırdı. Ee, dün sabah mıydı? Aynen. Dün sabah bir de akşam gece yağmur yağdı. Onun lekesi galiba. Ama ilk geldiğimde temizdi camları da. Şöyle görüntüyü de gördünüz. O da böyle. Ee, günlüğü altmış dolara geldi bana. Dediğim gibi belki benden daha ucuz, benden daha e, pahalıya denk gelebilir. Ben kendim Booking'den yaptım ama Türkiye'de Booking çalışmadığını bilmiyorum. Trivago, Agoda, onun gibi yerlerde de var. Ee, güzel. Şöyle burayı da açıp kapatabiliyorsun. Yani neye ne boka yaradığını bilmiyorum ama hani öyle. En azından göstermiş olayım. Böyle bir fonksiyonu var burada varlığını böyle. Hatta bu tarafı da ayna. Şöyle göstereyim. Şöyle kapatınca. Merhaba. Evet arkadaşlar. Abone olun. Böyle kaldığım yerleri gezerek gezerek yaptığım şeyleri geze geze göstermeye çalışıyorum. Yani özel olarak bir içerik yaptığım yok. Sadece gezdiğim yerleri gösteriyorum. Meraklısıysanız hani bir turistin gidip de hani yerel yerleri nasıl görmesi gerektiğini öğrenmek istiyorsanız ileriki videolarda bunun hakkında bilgileri de vereceğim. Hani benim gezdiğim yerleri nasıl buluyorum, ee, nasıl e, gittiğim yerlerde tek turist ben oluyorum. <laughs> Hani Bangkok koskoca dünya şehri. Ama bazı videolarda da görüyorsunuz ki gittiğim yerlerde tek turist ben oluyorum. O yüzden arkadaşlar abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.